Minişler Megastar İkizler bölüm 2. Hepinize tekrardan merhaba sevgili seyirciler. Bugün Minişler Megastar İkizler programının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Megastar İkizler'den Süslü ile Lavanta bizim için takvim şarkısını söylemişlerdi. İkinci bölümde de Menekşe ile Işık bizim için Aleyna Tilki'nin Cevapsız Çınlama şarkısını söyleyecek. Eğer bu şarkıyı bilenleriniz varsa programımızı beğenip yorumlara yazmayı unutmayın. Ve takvim şarkısı için de aynı şeyi söylemiştim biliyorsunuz. Evet. Umarım beğenirsiniz ikinci bölümümüzü ve çok fazla uzatmadan karşınızda Menekşe ve Işık. Bravo! Kusura bakmayın, çok heyecanlandım. <laughs> Merhaba, merhaba herkese, merhaba. <laughs> Evet, başarılar. Pardon. Önemli değil. Kız kesiğinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdanın izi. Aklımda ne varsa zihnimde hepsi. Ölümden önce arazi. Kulağımda sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüyle yıkılı, kaldırıp kenara atılı, yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı, yaptığıyla Nedense farklı masumumla neyse aheste alınır. Bırakın kazandı zannetsin zavallı. Yimdek madık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söyledi. Nedense farklı masumumla ihanetse aheste alınır. Bırakın kazandı zannetsin zavallı. No sayısız cevapsız çınlama, biri beni anıyor. Seviyorum sanıyor, köprüleri yıkılı kaldı atılı, yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Kalbimde kırıldık yer mi bıraktı? Yaptığıyla nedense farklı, masumumla ihanetse aheste alınır. Bırakın kazandı zannetsin zavallı. Dimdek madık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söyledi. Nedense farklı, masumumla ihanetse aheste alınır. Bırakın kazandı zannetsin zavallı. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söyledi. Nedense farklı, masumumla ihanetse aheste alınır. Bırakın kazandı zannetsin zavallı. Bravo! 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 Ay heyecanlandım birden. Ay çok düştüm bu arada şarkıyı söylerken, onun için kusura bakmayın. Olsun, yine de harikaydı. Süperdi. Bravo, bravo. Harikaydınız. Bravo. <clears throat> Harikaydı. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Müsaadenizle. Tabii ki.
<clears throat> Menekşe ve Işık'a bu güzel şarkılar için çok teşekkür ediyoruz. Umarım siz de beğenmişsinizdir diyorum ve programımız devam edecek. Hem de 100. bölüme kadar devam edecek. Evet, yanlış duymadınız. Programımız 100. bölüme kadar devam edecek. Ama bölümlerin gelmesi biraz zaman alabilir. O yüzden özür diliyorum. Ama bu beklemenize değer sanırım. Çünkü her bölümde birbirinden güzel şarkıcılarla beraber olacağız. Ve bunu da size söyledikten sonra programımızı kapatıyorum. Evet. Megastarlarımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar ve şarkıcılarımızın şarkılarını dinleyene kadar hoşçakalın. Bir dakika. Devam edecek.